Şöyle kırmızı noktaya mı geleyim?
Evet. Noktanın olduğu yer. <laughs> Evet.
Vereceğim. Öyle mi? Bak. Bu kekik galiba. Kekik isteyen var mı? Ha? Ada, ada şey abi. Ada şey. Ada, ada şey nerede? Yapmış olduğumuz karikatür yarışması sonuçlandı. Ödüllerini de inşallah birazdan takdim edeceğiz. Ee, sergimizin hayırlı olması ve çevre bilincinin artırmasını temennisiyle açıyorum. Hayırlı mübarek olsun efendim. Sağ ol.
Birincilik ödülü e, Malezya'dan. Bizim Pamukkale'mizi anlatıyor. Orada işte
Yaşamın
yine sanal bir şekilde gösteriyor internet.
Teşekkürler. Tebrik ederim.
Anlamlı bir gün için.
Evet, evet. Tebrik ederim. Hazırız efendim. beş Haziran Dünya Çevre Günü. Ee, çevre dediğimizde insanlarımızın ve tüm canlıların yaşadığı dünyayı e, kastediyoruz. Kara parçalarını kastediyoruz. Denizi, havayı kastediyoruz. Tabii ki hayatın devam edebilmesi anlamında e, çevrenin, yani havanın, suyun, toprağın e, temiz olması gerekiyor. E, tüm canlıların, başta insanlar olmak üzere tüm canlıların e, bu işte e, yararlanabilir ve hayatını sürdürebilir boyutta e, o seviyede tutmamız gerekiyor. Tabii biz Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak e, çevre anlayışımız e, noktasında e, her boyutuyla işte şehrimizde e, daha önce nefes alınamazdı. E, insanlarımız e, kömür kokusundan e, nefes alıp verirdi. Şehrimiz kömür kokusundan geçilmezdi. Bugün tertemiz havasıyla nefes alır hale getirdik. E, çok şükür açıkta akan kanalizasyonlar vardı. Çevreye olumsuzluk etken, mikrop saçan e, yerler vardı. E, başta e, şehir merkezi olmak üzere tüm ilçelerimizde e, altyapı hamlemizle birlikte e, içme suyu, kanalizasyon hatlarımızı yeniledik. Yağmur suyu hatlarımızı da baştan aşağı e, ilk defa e, inşa ettik. Onun için e, Denizli'mizde e, su kaybını e, en aşağıya doğru getirdik. Çünkü yüzde altmış beş olan e, su kaybımızı e, biz bugün yüzde otuzların altına e, çektik. Hedefimiz tabii ki o, onlar seviyesine getirmek. Çünkü suyu ulaşmak, suyu sağlamak e, çok çok zor. Ve hele bu Kuraklık döneminde, iklim değişikliği sonucunda o kuraklığın artacağı dönemde e, suyun kıymeti her geçen gün daha da anlaşılacaktır. Onun için ben tüm vatandaşlarımızdan suyun en değerli şey olduğunu ve suyun üretim, üretilen bir şey olmadığını, üretme imkanımızın olmadığını e, aktarmak istiyorum ve bu noktada e, tabii ki suyu kullanacağız ihtiyaçlarımız çerçevesinde ama ihtiyacımızdan fazla e, kullanmama konusunda dikkat etmemiz gerekiyor, odaklamamız gerekiyor. Suyun en değerli madde olduğunu e, unutmamamız gerekiyor. E, tabii ki yeşil alanlarımız, ağaçlandırmalarımız, yani e, Denizli Büyükşehir olarak e, biz e, üzerimize düşen görevi e, yerine getirdik noktasında bakıyoruz. Ama tabii ki daha yapmamız gereken işler var. Atık su arıtma tesisleri yaptık. Doğaya e, kanalizasyonumuzu e, o kirlilikle e, buluşturmama noktasında atık su arıtma tesislerimizi yaptık, yapmaya devam ediyoruz. İşte e, karbon izini azaltmak anlamında e, kendi e, enerjilerimizi üretme noktasında güneş enerjisi, diğer e, alternatif enerjiler, e, çevreci enerjiler, yenilenebilir enerjiler noktasında e, Denizli Büyükşehir olarak ve Denizli şehri olarak e, birçok yatırımların önünü açtık ve yapılmaya da devam ediyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak, Denizli olarak biz e, son on beş yirmi yıla yakın e, noktada yapılan yatırımlarla e, çok şükür e, güzel bir şehir, çevreye duyarlı bir şehir haline geldik. E, milyonlarca ağaç dikerek, e, parklar yaparak insanlarımızı nefes alır boyuta getirdik ve küresel ısınmayı engelleme ile ilgili iklim değişikliği eylem planını gerçekleştirdik biliyorsunuz. Ve bu çalışmalar sonucunda Denizli'nin yapmış olduğu çalışmalar sonucunda, Denizli Büyükşehir'in yapmış olduğu çalışmalar sonucunda da e, Doğal Hayatı Koruma Vakfı tarafından da tüm dünyayı değerlendirdiklerinde e, Denizli'mizde, şehrimize de dünya ikinciliğiyle e, e, ödüllendirilmiştir. Dünya ikinciliği e, uygun görülmüştür. E, bu da zaten bizim e, sözle, lafla değil, e, esasa girerek gerçek yatırımlarla tüm e, samimiyetimizle e, şehre olan, insana olan saygımız, çevreye olan saygımız, tüm canlılara olan saygımız ve gelecek nesillerimizin e, şehrimizde ve ülkemizde, dünyada daha rahat yaşayabilmesi, onlara sıkıntı yaratmamak adına aldığımız önlemlerin e, gerçekten ciddi boyutta yaptığımızı ortaya koyuyor.